nasıl rahat bir dünya olur? Mesela birisi birini üzdüğünde insan rahatsız oluyor. Korkuttuğunda rahatsız oluyor. Birisi egoist olduğunu, bencil olduğunu rahatsız oluyor. Allah insanı çok naif yaratmış. E, güzel ahlak insanın hoşuna giden her şey. Mesela tevazu hoşuna gidiyor. Ama büyüklük varsa o insanın varlığından dolayı oradaki bütün insanlar rahatsız oluyor. Mesela bir kişi büyüklük yapıyorsa bütün insanlar rahatsız oluyor büyüklendiğinde. Ee, mesela mütevazi, seveceğim bir insan bir yere geldiğinde bütün insanlar bir rahatlık oluyor. Mesela bir insan egoist, bencil değilse o hayret uyandırıyor insanlara mutluluk veriyor bu. Yani e, mutluluk veren sistem, güzel ahlak, insanları mutlu eden, huzur eden sistem. Bunu Allah beğeniyor. İşte cennette olan hayat şekli. Yani cennet o yüzden güzel. Yoksa evinden, ırmağından dolayı güzel değil cennet. Yani insanlar çok güzel davranıyorlar. Yani birbirini üzme, birbirini kızdırma, rahatsız etme yok. Herkes güvenilir. Herkes dengeli, tutarlı. Yani münasebesi konuşan yok, yalan söyleyen yok. İki yüzlü olan bir insan yok. Vicdansız insan yok. E, o yüzden insan güzel ahlakla kalben mutmain olur, ferahlık duyar. Allah kendisi güzel ahlaklıdır. Allah'ın ahlakı denir ona. Yani Allah ahlakıyla ahlaklanmak ister Müslüman. Allah'ın ahlakını ister. Mesela Allah her ülkede insanları affediyor. İnsanlar mesela affedemiyor biliyor. Allah e, her kuluna yardım ediyor. İnsan belirli kişilere yardım etmek eğiliminde oluyor. E, mesela en ummadık suç, suçlarda bile insanlar Allah'tan af diliyorlar. Ama insanlar mesela ona yanaşmıyor. Allah hep e, güzel zanneder insanları, zanla değerlendirir. Yani hüsnü zanneder Allah. Suizan zannetmez insanlara. Hep müspet olumlu yani iyiye gitmelerini ister. Mesela her işte bir hayır olmuş oluyor yüzden. Mesela gidecek bir yere araba arızalanıyor, Allah onu özel yapar, onun hayrı için yapar, iyiliği için yapar. Ee, Müslüman da bu tarz olduğunda, güzel ahlakı yaşadığında hem kendi rahatlıyor, hem etrafındaki insanlar rahatlıyor, mutlu oluyorlar, içleri açılıyor. Ee, bir cennet nimeti, Allah'ın beğendiği bir hayat. Bu olmadan cennet olmuyor. Cennetin ana vasfıdır. Ama güzel ahlakın asıl amacı sevgidir. Yani bütün güzel ahlakın amacı Allah'ı sevmek, Allah için insanları sevmek. Allah'ın yarattıklarını sevmek, hayvanları sevmek. Mesela cömert olma neye yarar? Sevgiyi sağlar. Temiz olma neyi sağlar? Sevgiyi sağlar. Vefa neyi sağlıyor? Sevgiyi sağlıyor sadakat, sevgiyi sağlar. Güzel alaka ait her şey sevgi amaçlıdır. Yani tek amacı sevgidir.